Çok karanlık.
Soru sormak istedi galiba. Pollyanna'sına mıydı
Hmm.
Kahvelerle
Hmm. Bu kadar.
Artık selam.
Tamam, bir şey değil. Selam. Tamam. Biraz gel.
Bak önüne bak.
Vallahi ya. Tamam mı? Tamam. Ben de bari sallayayım. Sarıl böyle. Girin kadraj.
Düşmeyin denize.
Ay düşmeyelim, evet.
Çanakkale'den gidiş böyle. Bir adım geri değiş. İşte gidiyor. Bazen zor. Ama halledeceğiz. Kar yağıyor. Sıcak çikolata ve kar ikilisi. <laughs> Elinden çiçekler. Evet, geldik çocuklarımıza.
Geldik.
Yalnız bazen zor. Gel seninle video çekelim. Herkese tekrar merhabalar. <laughs> Yine iki bin yirmi beşte bir ayı daha bitirdik, devirdik. Böyle söz verdiğim gibi her ay bir tane video paylaşmaya devam edeceğim. Aylarda üç saniyelik çektiğim videolarla. Biraz bu ayı değerlendirelim istiyorum. Gerçekten hayatımda en sosyal olduğum aylardan biriydi diyebilirim. Bu çok belki yani her yerde video çekemedim ama <laughs> çok fazla etkinliğe katılmaya çalıştım. Çok fazla yerde bulundum, çok fazla yeni insanla tanıştım ve bir noktada bunun bile beni yormaya başladığını fark ettim. Arada insanın kendisine oturup vakit ayırması gerekiyor bence. Neyse başlayalım. Ayın başında aslında e, yine memleketimdeydim. E, ablamın evinde. Oralar biraz daha sakin geçti. Ailemle vakit geçirdim. Ablamla spora gittik. İlk kez araba kullanmayı denedim. Ve muhtemelen son olacak göz sorunumdan dolayı. Araba ehliyet alamıyorum. Ama çok güzel bir deneyimdi benim için. Çok <laughs> heyecanlı, gerici ama bir yandan da çok iyi hissettiren bir deneyimdi. Bunun dışında Çanakkale'deki arkadaşlarımla son kez buluştum. Birlikte kahvaltı yaptık. Bizim gelenekselleşmiş klasik bir Karadeniz kahvaltımız vardır. <laughs> Kuymakla.
Onun dışında üniversiteye geldim sonra. İkinci dönemimiz başladı. İkinci dönem kendime demiştim ki kendime aslında şu yatakta overthinklemeye vakit bırakmayacağım. Yani eve geldiğimde o kadar yorgun olayım ki direkt yatayım, uyuyayım. Kendimi kötü düşüncelerle, o depresif atmosferle geçen sene gibi yormayayım. <laughs> Yani bu yoğunluğu kendime empoze etmemin sebebi bir noktada yalnız kalmama isteği ve verimli hissetme isteğim. Yani bir şeyleri başarıyor, bir şeyleri doğru yapıyor hissiyatı. Aynı zamanda tabii C V'nin gelecek kaygısı getirileri de var. Ama yani bir noktada bencilce bir bakış açısı. Kendim için de yapıyorum bunları. Hani gönüllülük işleri, topluluk işleri olsun. Ama burada da çok iyi de hissettiriyor. Örneğin tek evde bulundum. Haftada iki kez oraya gittim. Arkadaşımla birlikte öğretmenlik yaptık çocuklara. İşte üçüncü sınıflar, dördüncü sınıflar, ilkokul seviyesinde daha çok İngilizce dersi verdim. İşte afet dersleri vesaire. Farklı eğitimler verdik birlikte. Çok güzel bir deneyimdi. İlk kez öğretmenliği deneyimledim aslında. Orada yani gelip sarılıyorlar sana, onlara bir şeyler kattığını hissedebiliyorsun. Tabii bazen bir tık saygısız da davranabiliyorlar sana karşı. Bir tık o gürültüden iki saat hani başını <laughs> ağrıyarak çıkıyorsun, artık yeter diyorsun. <laughs> Ve hani şey kaygısı oldu bende hayatım boyunca, ben gerçekten bunu yapabilecek miyim? Bunu sorguladım bir noktada. Ama ne olursa olsun hoşuma gidiyor yani onlarla birlikte olmak. Benim enerjimi değiştiriyor gerçekten. O günüm kötü geçse bile onların yanına gittiğimde böyle tatlı pozitif bir kimliğe bürünüyorum. Ve o kimliğe ben de inanmaya başlıyorum bir noktada. Bir tık daha terapistimle konuştuktan sonra işte ben daha sosyal olmak istiyorum. İçe dönük yanımı da seviyorum. Evet, kitap okuyan, kendi başına vakit geçirmeyi seven. Ama artık çekinmek istemiyorum. İnsanlardan korkmak istemiyorum dediğimde bana dediği şey, bunu cümlelerinle kendini inandırarak baş-, başlayabilirsin aslında. Yani çekingen bir insan değil de sosyal bir insanım dedikçe, sos-, ya da sosyal bir insan hayatında neler yapar, neleri değiştirir, bunları konuşmuştuk ve bazı adımlar atmam gerektiğini düşündüm. Ee, örneğin derse daha çok katılmak gibi, işte topluluklarda aktif rol almak gibi ve bunu bana sağlayan çok fazla etken oldu. Ve bir noktada ben sosyal bir insanım <laughs> kendime tekrar ettikçe aslında bunu kendi kendime gerçekleştirmeye başladığımı fark ettim. Yani artık daha az korkuyordum insanlardan adım atmaktan. Sunumlar var bizim. Çok fazla sunum yapmamız gerekiyor bölümümüzde. Orada da yine işte altı kişilik grupta ben dedim sözcülük <laughs> görevini alacağım. <laughs> Artık bu korkumu yenmem lazım. Doğaçlama bir şekilde çıktım ve orada İngilizce sunumumu yaptım. Orada çok iyi hissetmiştim. Ondan sonra yine ondan sonraki gün, yani böyle çok üst üste geldi o günler. Çok farklıydı benim için. Müzik topluluğunun etkinliğine gittim. Keman için aslında keman kursuna hakkında bilgi almak için gitmiştim çalışma toplantısına. Orada böyle kura oluyor işte, yani her masanın bir numarası oluyor kaynaştırmak için bize, arkadaşlarımıza değilsek bile dağıtıyorlar. Ve orada o kurallardan benim sayım çıktı ve böyle <laughs> çok gergin bir şekilde gittim ve sahnede şarkı söyledim. Hani bir sürü insanın karşısında ve söylerken normalde çok ellerim titrerdi. Şey, orada hiç gerilmediğimi fark ettim. Böyle çok rahattım sahnede. Sanki oraya ait gibiydim. Çok iyi hissettirdi bu beni.
Onun dışında başka güzel neler oldu? Genel olarak dediğim gibi işte izciliktir, müzik topluluğudur, okuma topluluğudur, TOGG'dur, T G'dir. İşte TOGG'dan da bir yine bir gönüllülük eğitimi buldum, özel ders belki onu deneyeceğim falan. Güzel şeyler oluyor ama eninde sonunda yine o eve dönüyorsunuz, odanıza dönüyorsunuz ve bir yalnızlık hissiyatı gelebiliyor bazen. Belki bundan kurtulmak için dedim, kaçmak için bunları yapıyorum da bir noktada. Ama ne olursa olsun akademik ve gelişimsel anlamda bunlar beni iyi hissettiriyor. Yine de belki de hala <laughs> kafamda çözmem gereken bazı sıkıntılar vardır. Onları da belki Mart ayına saklarız. Her şey mükemmel olamaz hayatta. Bazı şeyler iyi gider, bazıları gitmez. Hayat böyledir. Görüşürüz.
Muhtacım inan senin bir tek sözüne. Ağlasam, yalvarsam, kapansam biz yine döner miyiz yine eski günlere?
Güzelmiş ses.
Uzun zamandır hasret kaldım yüzüne. Muhtacım inan senin bir tek sözüne. Ağlasam, yalvarsam, kapansam biz yine döner miyiz yine eski günlere? Söyle buldun mu aradığın aşkı söyle. Yoksa yalnız mısın sen yine? Benim gibi boynu bükük, gözü yaşlı tek başına. Buldun mu aradığın aşkı söyle.